Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition'da yeni bir seri yapacağız. Ama ben şu an bu serideyim çünkü bu kadar ilerledim. Hiç hile yapmadım. O yüzden bundan devam edeceğiz. Şöyle küçük bir ev yaptım. Mağaradan çıktım. Miner buldum. Öyle işte. Odun toplamıştım en son. Şunları hemen çevirelim. Uuu, altmış dört. Ben bundan önce bir bölüm çektim, bu evi yaptım. Ama o video şey olmuş. Ya. Size tavsiye, ev yaparken konuşmayın. Aslında öyle olmadı da benim dikkatsizliğim. Bak yine oldu ya. Şey, bundan önce bir bölüm çektim ama o bölümde şey oldu. Dur, unuttum ne diyeceğim. O bölümü işte nasıl diyeyim? Ne diyeceğimi unuttum. O bölümde ne olmuştu? Unuttum. Orada daha ısınmamış demirlerim var. Şu an düşünüyorum. Ha, tamam, şimdi hatırladım. O bölümde e, ya yine unuttum. Neyse, söylemeyeceğim. Merak etme. Bu videoyu Mobizen'den çekmiyorum. Aşk. Şu an düşünüyorum. Düşünce içindeyim. Beni merak içinde bıraktı. Şimdi buradaki bütün her şeyi dışarı taşıyacağım. İçeri taşıyacağım. Demirlerim dağıldı. Rezil oldu diyelim. Tamam, o video rezil oldu. İşte rezil oldu. O yüzden biz de o videoyu YouTube'a atmadık. Torç getirecektim. Yanımda kömür varsa yapabilirim. Ama kömür. Torç yanımdaymış. Kömür yok. Şimdi şunları hemen yerleştirelim. Sandık. Bir de çalışma masası. İki tane varmış. Şöyle bir düzen yapabilir miyim?
Şu an zırhlarımı giymiyorum çünkü canları gitmesin. Peaceful'dayım da gitmez de. Neyse. Biz yine önlem alalım. Dışarıda da eşyalar kaldı. Aldık, onları alalım. Nasıl çekildiğini, hangi program olduğunu da zaten şey yapacağım. Yeni bir onunla ilgili bir video çekeceğim. Şimdilik söylemiyorum. Bir de saniye. Acaba şunları böyle atabiliyormuşuz? Evet. Tıklanacak şeyi basılı tutarak uzun bir süre bekleyerek. Bakın bu mu daha kolay yoksa bu mu? Yorumlara yazın. Niye bu kadar salakça şeyler söylüyorsun? Ha, şuradan. Kömürüm vardı benim ya. Kömürüm mü yok? Ah video donma. Şimdi yanıma alacağım şeyler. Kazma alayım. Bir daha kazma. Yine kazma alayım. Blok alayım yanıma. Tamam. Ondan sonra demirleri alayım. Şuradan birazcık odun alayım. Bunu kapatayım. Şu fırına gireyim. Şuraya birazını koyayım bunları. Ondan sonra bunları böyle yapayım. Diğer fırına gireyim. Bunları atayım. Burada ya da biraz atayım. Ondan sonra bunu biraz daha ekleyeyim. Ondan sonra bekleyeyim. Evimin yanında zaten lav havuzu var. Buradan bir kova lav alacağım. Yakın zamanda şey yapacağım. Hmm. Neydi onun adı? Ee, Hunger Games değil de işte şeyler var ya. Oyunlar. İşte onları başlayacağım. Size göstereceğim. Onları tanıtacağım teker teker. Yine aynı şeye girdim. Iron Golem, Iron. Iron Golem yapardım da. Neyse hadi. Şunu örs yap, anvil yapabilirim ama yapmıyorum. Hatta blok olarak dursun bunlar.
Şurada kalsın. Bunları da koyayım. Şimdi ne yapacağım? Ağaç keseceğim. O yüzden bloklarımı bırakabiliyorum. Kazmaları da bırakıyorum. Bırakıyorum. Evet, bırakıyorum. Ve güle güle. Ee, nasıl oynayayım? Şöyle mi? Ekran böyle duruyor ya. Böyle mi yoksa şöyle mi? Bu. İkisine de alışkınım ama hangisi daha iyi bilmiyorum. Onu da yorumlara yazın. Her şeyi yorumlara yazın. Nasıl bir şekilde nefes alayım onu da yazın. Video on beş dakikadan kısa olmalı bir de. Yoksa YouTube kabul etmiyor. Ah, oyun dondu. Video çekiyoruz, donar. Şu hemen şuradaki ağacı da keseyim. Şurada. Ah. Kulaklığım düştü. Tam taktım. Bir an tutturamadım. Evet. Bazı ağaçlar çok küçük, bazıları çok büyük. Şunu kesebilir miyim? Zıplasam anca. Çarşamba günü bir video daha gelecek. Mesaj sesi. Ya şu mesaj sesleri de hep geliyor. Tamam, kıstım. Evden uzaklaştım herhalde. Kese kese gidiyorum işte. Bir altmış dörtlük olacak.
Ağaçları hep yarım bırakıyorum çünkü yetişmiyor. Şey. altmış dörtlük oldu da şu ağacı bitireyim de gideyim. Tamam. Bitti. Şimdi ev şuradaydı. Evin üstü farklı gözüküyor biraz. Neyse, biz eve girelim. Demirlerimiz ısınmıştır. Buradakiler bitmiş. Neyse, bunları da sandığa atalım. Ve aa, birazını dönüştürelim işte. <laughs> on tane kalana kadar dönüştüreyim. Oyunun sesi bana çok fazla geliyor ama. on tane kalabildim. dört tane kaldı. Şu bir altmış dörtlüğü bizde kalsın. Şimdi bu odunlarla ne yapalım? İkinci bir kat çıkalım. Şuradan biraz daha odun alacağım yine. Şu değil de şunları koyayım. Bir altmış dörtlük daha alayım. İki altmış dört. Ladder. Çubuk. Bir daha çubuk. Bu biraz üç tane oldu. Şöyle yapalım. Tamam. Ve bir kat daha çıkalım. Yetişmiyor ya. Neyse, o zaman ben de şöyle yapayım. Böyle çok uzun sürer. Hatta eve ikinci kat çıkmayalım. Ben diğer bölümde size ikinci kat çıkılmış olarak göstereyim. Öyle daha mantıklı olur. Aynen. Tamam, o zaman bu bölümü burada bitireyim. Zaten on beş dakikaya yaklaştı. on iki dakika oldu. Evet, videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanalımıza, Android oyun kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.